Seyret.
Bekle, bekle lan. Cenaze çıkarken beklenir. Bir de korna çalıyor.
Yavaş, karşıdan araba araba gelir.
Yok ya gelsin bir şey olmaz. Cenaze nerede ki?
Cenaze minibüste. Gel sollama, sen niye solluyorsun ki?
Şey zorlamıyorum da şey için, çekmek için.
Daha en arkada kalacak adam çekmek için sen.
Niye?
Daha farklı gözüküyor.
He. E gelsin o zaman.
Hah, millet geçsin, sen öyle yavaş yavaş git. Şu emniyet kemerini taksan iyi olur. Ses acayip çıkıyor.
Boş ver şimdi, duruyor biraz. Oradan arkadan takmak lazım. Onlar da geçsinler. Eskiden okuya okuya götürürlerdi ya.
Omuzda götürürlerdi.
Ha işte diyorum diyorum ya.
Bitti mi?
Ne bitmez arkası diye yirmi tane araba var. Arkayı görmüyor musun oğlum?
Arka nereden görüyor?
Arka sen dikiz bakmıyor musun? Baksana. Arkada en az yirmi tane araba var. Ne yirmisi? iki, dört, altı, yirmi taneden fazla var. Öyle göremez.
Daha köyden bitmedi araba.
İşte onu diyorum ya. yirmi taneden fazla var. yirmi taneden aşağı elli araba var.
yirmi dört Şubat bin dokuz yüz şey iki, iki bin on dört. yirmi üç Şubat iki bin on dört. Günlerden değil mi?
yirmi dört Şubat.
yirmi dört Şubat pardon.
Yukarı mı çıkıyor arabalar? Yok.
Yukarıdan da gidiyor da. Yukarı konacak gerçi de. İçeriden de gider, araba almaz ama içeriden.
Oradan arkadan yol yok mu oğlum?
Var. Arkadan da.
Araba başka yere gidiyor.
Oraya gidiyorlar zaten onlar.
Yani ta oradan mı var şu salıncağın?
Ha, oradan da var, oradan da yol var. Oradan dönecek bak şimdi. Yok, o nereye gidiyor? Ha, oraya gidiyor, oraya.
Yok, yukarı köye.
Oraya gidiyor, oraya.
Ta oradan mı dönüş var?
Ha, oradan var.
Ha.
Oradan dönüyor, şeye, mezara varıyor. Ne kalabalık bari, ta köyde de arabanın ucu.
İşte diyorum ya sana. Üzerinde oraya koyuyor arabayı bak.
Müdürler gelmiş Üzeyir'in.
Hani?
Yanında.
Abim orada lan. Kız yanında.
Başka müdürler var.
Hani yok orada o.
Binmişlerdir o zaman.
Gitmişlerdir olabilir. Ben gideyim döneyim gel.